Herkese merhaba. Bugün Spardox dx21 hızlı kurulum videosunu çekeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi öncelikle ayakları takmak için ayaklarımızı poşetten çıkarıyoruz. 2 numara gövde uzatma parçamızı takıyoruz. Daha sonra 1 numara gövde parçamızı takacağız. Ürünler size patpata sarılmış şekilde, numaralandırılmış şekilde geliyor. Şimdi gövdemize takıyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi ayakları taktıktan sonra 2 numara gövde uzatma parçamızı yönü bu şekilde bakacak şekilde takıyoruz. Toplam 7 poşetimiz var kokpit içerisinde. Vida, somonlar hepsi ayrı ayrı. Şimdi bu kısma 850 vidalarımız var. 10 adet olması gerekiyor toplam. Bunlardan takacağız somon ve pulla. Küçük somon ve pul takarak sabitlememizi gerçekleştireceğiz.
Bu kısımda dikkat etmeniz gereken bir husus var. Vidaları çok sıkı bir şekilde sıkmanız gerekiyor. Aksi takdirde oynar. Çünkü ana bağlantı kısmı. Altı alyan ve geniş ağızlı anahtarımızla sıkıyoruz. Tüm gücünüzle sıkın. Şimdi 3 numara ön sacımızı takacağız. Bu kısımda yine 855 vidalarımızı kullanacağız. Sacı gösterdiğim şekilde açı kısmı aşağı bakacak. Gövde ile zaten bir bütün olduğunu anlayacaksınız taktığınızda. Pullarınızı takmayı unutmayın.
Bu kısımları çok fazla sıkmayın. Çünkü arka kısımları takarken zorluk yaşarsınız. Şimdi 4 numara pedal alt bağlantı sacımızı takacağız. Bir tarafı perçinli olduğu için sadece vida takacağız 8.55. Diğer tarafına vida artı somon takacağız. Bu dereceli kısma. Derecesini istediğiniz derecede ayarlayabilirsiniz. Formula 1 kullanacaksanız en son dereceye ayarlayabilirsiniz. GT kullanacaksanız orta dereceye ayarlayabilirsiniz. Yani ayağınız nasıl rahat hissediyorsa o konumda ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Pedalı taktıktan sonra da ayarlayabilirsiniz. Tamamen kompakt bir sistem, ayarlanabilir bir sistem. Bu kısmı geniş pulla birlikte takın. Zaten kullanma kılavuzunda bunu belirttik. İleri geri hareket ettirirken daha kolay oluyor bu şekilde konum değiştirdiğiniz zaman. Somonları biraz gevşetiyorsunuz. İstediğiniz konuma ileri geri itebiliyorsunuz. İki tarafı da eşit derecede taktık. İç tarafa küçük pul da takabilirsiniz. Geniş takmanıza gerek yok. Aynen bu şekilde. Şimdi pedal bağlantı sacımızı takmaya geçebiliriz.
Daha sonra 5S numaralı parçayı videoda gördüğünüz gibi üst kısımlara 8'e 16, altına somon, yan kısımlara da 8'e 55 vidamız ve somonumuzla birlikte sabitliyoruz. Bu pedalınızı daha esnemez, daha güçlü bir hale getirecek. Bu kısımda ileri geri hareket etmenizi engellemiyor. Çünkü kanallı sistem olduğu için, bir de aynı hizada taktığınız için pedal altına, o konuda sorun yaşamıyorsunuz. Şimdi direksiyon profil bağlantı parçalarını takacağız. Bunlar 6 ve 6L, yani left sol kısım ve sağ kısım olmak üzere iki parçamız var. Bunların kaynak kısımları içe bakacak şekilde takıyoruz. Düz kısımları dışa bakacak. Yine 8'e 55 vida ve somon kullanacağız. Burada dar pul kullanın. Geniş pul kullanmanıza gerek yok. Çünkü kanala girmiyor pul. Kaynaklı kısımları içe bakacak şekilde takıyorsunuz.
Bu şekilde. Şimdi 7 numara direksiyon sacımızı takacağız. Burada yine 850 vidalar vardı. Hatırlarsanız 10 adet. Onları kullanıyoruz. Burada 2 numara düz kademeye geliyor. İsterseniz siz 3 numara, 4 numara kendinize göre pozisyonunuzu ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu kısmı takmadan önce 7S numara parçamız, yani direksiyon sacı güçlendirici parçamızı takabilirsiniz. Yani buraya 850 ya da 855 vida kullanabilirsiniz alt kısma. Üst kısma 850 kullanıp alt kısma 855 de kullanabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Şimdi 7 numara ve 8 numara parçamızı takacağız. 7 numara vites bağlantı kolu, 8 numara vites sacımız. Burada dikkat etmemiz gereken bu husus var. Buranın kanalı biraz dar olduğu için 6 numara 655 zaten somun ile birlikte takılı poşetin içerisinde yer alıyor. Bu vidamızı üst kısma takıyoruz. Somonumuz da küçük zaten, pulla birlikte takıyoruz. Alt kısma standart 855 vidamızı takıyoruz. Sol kısma vites, sağ kısma el freni geliyor. Daha sonra 13 numaralı parçamızı koltuk sacımızın altına takıyoruz. Aşamayı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Daha sonra çok zorlanırsınız kurulumda. Burada 8'e 8'e 25 bombe başlı vidalar kullanıyorum. Kafası şapkalı bir vida. Zaten poşetin içerisinde çıkıyor. Uzun bakelitlerin olduğu poşet.
Sıkıca sıkın. Şimdi 12 numara parçamız var. Koltuk yan parçamız. 13 numara koltuk alt parçasıydı. Şimdi bu yan parçalara 4 adet bakalitimiz var ve geniş pullarla birlikte takacağız. Daha sonra kokpitimizi oturtacağız. F1 kullanacaksanız 10.000 numaralı GT destek sacı parçasını takmanıza gerek yok. Eğer GT modu kullanacaksanız GT destek sacını takabilirsiniz en arka kısma. 2 numara parçanın arkasına gelecek, üstüne gelecek. Bu kısımda koltuğun sadece alt kısmını takıyoruz. Henüz üst kısmını takmadık. Üst kısmını daha sonra takacağız. Çünkü ağır oluyor, takmak zorlaşıyor. Bu şekilde sizin için daha pratik ve rahat olacaktır. Gördüğünüz gibi kızak sistemi kanallı şekilde ayarlandı. Bakalitleri gevşetip istediğiniz konuma itip tekrar sıkabiliyorsunuz. Şimdi Formula 1 için tek deliğe 855 vidalarımızı takıyoruz. GT'de düz konuma getirip 2 vida takıyorsunuz diğer kısma. Şimdi koltuğumuzu gördüğünüz gibi üst kısmın sacı dış tarafa gelecek şekilde, alt koltuk bağlantının sacı içeride kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Tırtıklı pullarla birlikte metrik 8'e 25 bombe başlı vidamızı, zaten koltuk kolinin içerisinde çıkıyor bu vida. Koltuğu sıkarken koltuk kolisinin içindeki poşetten çıkan alyanı kullanınız. O çok sağlam bir alyan. Kesinlikle boşluk bırakmayın. Vidayı takarken ayar yerine bakaliti takın önce. Daha sonra vidayı takın. Çünkü zorluk yaşayabilirsiniz. Kasma olabilir. Bakaliti vidayı takın. En son sıkma işlemini gerçekleştirin. Birazdan vidaları taktığımız kısmı da göstereceğim.
Gördüğünüz gibi vidaları bu şekilde takıyoruz. Bakelit de o şekilde konumu istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Şimdi TV aparatına geçelim. Ürünler size paketli şekilde patpata sarılmış, numaralandırılmış şekilde geliyor. Ana gövdedeki tapaları çıkartıyoruz plastik. 1 numara TV ayaklarını takıyoruz. Metrik 855 vidalarımızı takıyoruz. Somonla birlikte. Somon iç tarafa bakacak şekilde. Daha sonra 2 numara parçamızı takıyoruz. Ana gövde destek profili. Bu kısma ana TV bağlantımızı takacağız. Şimdi bakelitlerimizi takıyoruz Metrikon. 2 adet. Bu kısımda yükseklik ayarını yaptığımızda sıkıp sabitlemek için. Şimdi 3 numara ana bağlantı sacımızı takacağız. TV aparatı. Evet. Bu şekilde 816 Metrik 816 vidalarla taktık. Şimdi 3 numara triple yan bağlantı saclarını takacağız. Yani triple bağlantı yapmak istiyorsanız bu kısımları takacaksınız. Yataklama yapması için 2 tane böyle milimiz var. Bunlar sağlamlaştırıyor. Esnemesini engelliyor parçanın. Metrik 8'e 70 uzun vida ile takıyoruz. Şimdi monitör aparatlarımız dar delikli, TV aparatlarımız geniş delikli oluyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu aynı zamanda monitörde takılıyor. Şimdi bu ekstra full set alanlara geliyor. Ekstra güçlendirici ayağı. Onun takımını gösteriyorum. Öncelikle ayaklarımızı takıyoruz.
Daha sonra ayak uzatmalarına bu şekilde gördüğünüz gibi iki delik aşağı bakacak, tek delik yukarı bakacak şekilde geniş pulla birlikte Metrik 816 vidalarımızı takıyoruz. Daha sonra ayaklarını taktığımız parçayı gördüğünüz gibi bu şekilde oturtuyoruz. 835 vidamızla, pulumuzla beraber altları sabitliyoruz önce. Daha sonra 855 vidalarla birlikte, somonla birlikte sabitliyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Son görüntüsü bu şekilde olacak kokpitinizin. Vidaları sıkmayı unutmayın. Bütün ayarlarınızı yaptıktan sonra iyi günler dilerim.
Uzay Vampir Köylü çok.